Selamun aleyküm. Şimdi balık tutarkenki animasyon iptalini göstereceğim size. Öncelikle sallayalım. Yani ilk önce animasyonu göstereyim size. Ondan sonra nasıl iptal edilir onu göstereceğim. Zaten işin bir fazla bir esprisi yok yani. Basit bir olay. Takılır inşallah bugün ya. Ha. Animasyon bu şekilde. Bu animasyonu şimdi iptal edeceğiz. Onun için ilk önce üzerinizde, yani karakterinizin üzerinde bir zırh olması lazım. Bir tane de envanterinizde rahat değiştirebileceğiniz, yani tıklayabileceğiniz yerde bulunsun <clears throat> sizin için. Şimdi ilk önce şu sağ tarafta map'in orada sarı bir imleç var. Ona tıklıyoruz. Bu şekilde bu joystick kısmını buraya koyuyoruz. Böyle rahat tıklayabileceğiniz yere koyun. Balığı sol parmağınızla tutacaksınız. Oltayı sol parmağınızla atacaksınız. Bu şekilde kaydediyoruz. Ondan sonra envanteri açalım. Envanterde zırhın olduğu sayfayı açalım. Yemi takalım. Oltayı bir atalım ilk önce. Şu olay şu şekilde gerçekleşiyor. Yeme balık takıldı şimdi. Balık takıldığında oltayı çektiğinizde zırhı değiştirince animasyon iptal oluyor. Çekiyorum oltayı. Zırhı değiştirdim. Animasyon iptal oldu gördüğünüz gibi. Ondan sonra hızlı bir şekilde yemi takıp oltayı atacaksın. Olay bundan ibaret. Fazla bir esprisi yok dediğim gibi. Oltayı çekiyorsun, zırhı değiştiriyorsun, yemi takıp oltayı sallıyorsun. Bunu hızlı bir şekilde yapıyorsun. Ya eliniz ne kadar alışırsa o kadar hızlı olursunuz.
Başka bir şey yok zaten. Tekrardan göstereyim. Arasındaki farkı da göstereceğim şimdi. Normalde böyle animasyonu bekliyorsun. Ya şu ana kadar yemi sallamış olman lazımdı zaten. O sırada yemi sallamış olmamız lazım. Şimdi şuradan minik balığı takalım yem olarak. Normali böyleydi. Tekrardan hızlı bir şekilde göstereyim. Aradaki farkı tekrardan bir görün. Bu olayın balık tutmak, yani daha fazla balık tutturur falan, o tarz bir şey yok. Sadece animasyon iptali için. Ya böyle göstereyim ya. Şey beklemeye gerek yok. Yemi çekiyorsun, zırhı değiştiriyorsun, yemi takıp tekrar sallıyorsun. Bu şekilde. Anlatacağım bu kadar zaten. Tekrardan söyleyeyim. Oltayı çek, çekerken tıkladın ya, zırhı değiştiriyorsun o anda. Animasyon iptal oluyor. Ha bu şekilde. Animasyon iptal oldu. Tekrardan sallayayım, göstereyim. Değiştiriyorsun sağ parmağınla. Animasyon iptal oluyor. Şimdi sallıyorsun. Çekiyorsun. Zırhı değiştirdin ya. Yemi tak. Geri salla. Olay bu. Yani başka bir esprisi yok. Anlatacağım zaten bu kadar. Hadi selametle.